Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. İyi haftalar olsun. Hafta sonumuz çok güzel geçti diyemem. Bugün ufak tefek hareketler var ama genelde bir potansiyel gördüğümü ifade edemeyeceğim. Öncelikle burada anlatacağımız her türlü bilginin bana ait olduğunu, benim görüşlerim olduğunu, asla bir al-sat tavsiyesi içermediğini, sadece günlük olarak bu konuda yorumda bulunduğumu ifade etmek isterim. Evet, şimdi SHIB coin analizi yapacağız. Diğer adıyla Shiba. Evet, güzel bir çıkış var. Hatta burada Engulfing diyebileceğimiz bir mum oluştu. Neydi bu Engulfing? Sağdaki mumun soldaki mumu yutması halinde devam edecek yükselişler. Evet, genelde bu teori pratikte çalışır ama zaman zaman da çalışmadığı oluyor. Bunun anlamı şu: eğer mum kapanışı buradaki mum soldaki mumun büyüklüğünden daha fazla olursa engulfing olur. Biraz sonra grafiklerimde göreceksiniz, onu göstereceğim unutmazsam. Böyle bir durum var. Bu da bize mum formasyonlarında bundan sonraki hareketlerin neler olabileceğini gösteriyor. Tabii anlık girip çıkanlar için belki bunlar faydalı olabilir. Yukarıdaki kırmızı buluta baktığımızda açıkçası tablonun çok da iyi olmadığını görüyoruz. Düşüşlerin devam etme olasılığı yüksek. Ayın 11'ine kadar testere formasyonu, yani yukarıya çıkacak, aşağı inecek gibi hadiseler oluşabilir. Bugünkü olduğu gibi bir gaz alma hareketi olduğunu tahmin ediyorum. Veyahut da bir balina girerek kendine para kazandırma yolunu seçiyor. Evet. Ondan sonra düşüşler devam edecek arkadaşlar. Bakın ama burada ayın 15'inde bir yükseliş olma şansı var. 14'ünde biraz sert bir düşüş gelebilir ama 15'inde yükselecek. 15'inden sonra tekrar aşağı yönlü hareketlerin devam edeceğini net bir şekilde görüyoruz. Öncelikle bizim trendimizin yukarıya doğru kendini attığını anlayabilmemiz için önümüzde yeşil bir bulut oluşması lazım ki bu bulut oluşumu bize hiç de yeşil bir buluta geçiş yapılacak gibi görünmüyor. Çünkü yeşil buluta geçileceği zaman veya kırmızı buluta geçileceği zaman bakın böyle bir kesişme olur ve bu kesişmeler Dead Cross, Golden Cross olmak üzere iki tipte anılır. Bunlardan bir tanesi altın kesişme, bir tanesi de ölüm kesişmesi anlamına gelir.
Tabii biraz saçma isimler takmışlar. Gayet normal. Görüldüğü üzere bu kesişmeler neticesinde de aşağı veya yukarı hareketler olabiliyor. Şimdi trendin çok uzun süredir aşağı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Bakın her ne kadar yeşil de olsa 16 Ocak'tan bu tarafa hatta bakın tepe noktası burası oluşmuş ki 9 Aralık'tı biliyorsunuz, 108 bin dolardan 90 bin dolara düştüğü zaman hiç unutmuyorum. Çok unutulacak bir konu değil. Burada böylesine bir mum oluşturduktan sonra bir daha kendini toplayamadı hiçbir taraf. Ve maalesef az önce Trump'tan alakalı rezervlerin, Bitcoin rezervinin yakında başlamayabileceğine dair bir haber çıktı. Bu haberin doğru olduğunu varsayarsak adeta ateş üzerine tiner döküyorlar. Trump acaba kriptocuları kandırıyor mu sorusu aklımıza gelmeye başladı. Açık söyleyeyim, benim aklıma geldi. Bu noktaya gelmesi açıkçası hiç kimsenin beklemediği bir durumdu. Ama bu konuda ben yine her zamanki gibi sizlere erken uyarı sistemi gibi uyarmıştım. Beklentiler satın alınır, beklenince, beklentiler karşılanınca satış gerçekleşir demiştim. Ne yazık ki bu kural çalıştı ve şu anda çoğu coin en az 4x aşağıda ve çoğu dipte. Yani yaptığım analizlerde çoğu dipte. Buradan çıkmak o kadar kolay değil ve kolay olacak gibi de gözükmüyor. Belki içinizi karartıyorum ama bu gerçekleri söylemezsek kişileri kandırmış oluruz. Bu da kul hakkına girmek demektir. Ben doğruları söylüyorum ve doğruları söylemeye de devam edeceğim. Şimdi öncelikle bir defa Tenkan-sen önümüzde direnç seviyesi olarak duruyor. Bu da 1336. Kijun-sen o da 1443. Yani öncelikle yukarı trendi kısmen, tabii ki düşeni kırmak o kadar kolay değil. Çünkü 9 Aralık'tan bu tarafa sürekli düşen bir market yapısıyla karşı karşıyayız. Biz bunun adına MSB diyoruz. Yani Market Structure Breaker. Kırılım yaptı market ve market bir daha kendini toplayamadı. Özellikle şurada son 20 günde 1 trilyon üzerinde para çıktı.
Yani buna genel bir izahat getirebilen yok. ETF'lerden para çıkıyor. Yani ETF'lerden. ETF'lerden para çıkıyor. Marketlerden ciddi paralar çıkıyor. Sürekli hacklenen marketler var. Ethereum'un yeni geçmiş olduğu Pectra'da boş bloklar oluşumu düzeltildiğini haberini aldık. Boş bloklar şu anda problem yaratıyordu. O boş bloklar tamamıyla ortadan kaldırıldı. Sistem çalışır hale getirildi. Özellikle Ethereum'un altyapısının çok güçlenmesi gerekiyor. Çünkü hem pahalı hem çok fazla istasyonlarda bekleyerek çok geç ele ulaşıyor. Dolayısıyla buradaki istasyon sayısının azaltılması lazım. Burada Tron'un açık ara önde gittiğini söylemek mümkün. Çünkü sadece 1 dolar alıyor transferlerde. Evet. Önümüzdeki günlerde düşüşlerin devam edeceğini söyleyelim. Şu anda 1 trilyon 430 milyar dolarlık pardon adetlik alım ve satım yapılmış hacimsel olarak, ama 21 günlük ortalamamız bize 2 trilyon 630 milyar adet olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla burada neredeyse %50 kayıp olduğunu görüyoruz. Momentum dip seviyeleri çok zorlamış, 64'lere kadar inmiş. Şu anda her ne kadar eksi 11.09 olsa da burada sıfırın üzerinde kapanışlar yapmadığı müddetçe ne trendin yukarı ne de momentumun yukarıya gittiğini söylemek kolay olmaz. %9'luk bir artışta normal olarak momentum böyle bir tepki verir. Çünkü momentum duyarlı bir indikatördür. Her türlü harekete anında cevap verir. Sadece bir günde %15.39'luk bir hacim kaybı söz konusu. RSI'ye baktığımızda günlükte 39.85 gibi taban seviyeleri çok yakın rakamlara ulaşmış. 4 saatlik ve 1 saatlikte 35 ve 36'lı seviyeler, 15 dakikalıkta 45.5 gözüküyor. Ne yazık ki son 3 günü veriyor. Son 3 gündür de ciddi düşüşler var. Bakın özellikle majör saatlerde 1 ve 4 saatlerde 3 gün önce 22.35, 22.81 gibi dip seviyeleri görmüştür.
Ve oralardan ufak ufak bugüne kadar geldi. Yani dipten ufak ufak bir yükseliş var. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın burada 15 dakikalıkta da var. Günlükte de var. Ancak 50 seviyelerin üzerinde hareket etmemesi durumunda biz güçlü hareketler var diyemeyiz. Zaten bakın buradaki güç trend ölçerimiz, yani reversal dediğimiz dönüşü yakalayabilecek güç var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Güçlü bir trend ancak %90-99 civarında olur. Bu tepe noktalarda bu yeşillikleri görmediğimiz müddetçe döndük diyemeyiz arkadaşlar. Evet. Şu anda %96 oranında para giriyor. %4 oranında da para çıkıyor. Burada ikinci derecede pozitif bir uyumsuzluk söz konusu. Bunun da anlamı şu. Bu etiket repaint dediğimiz tekrar kalkıp tekrar gelebilen, duruma göre değişkenlik gösteren bir etikettir. Eğer bu etiket gece saat 3'e kadar burada durursa bugünü yükselişle kapatma olasılığının kesin olduğunu söyleyebilirim. Bu gayet nettir. Yıllardır bu indikatörleri kullanıyorum. Evet, ancak burada şu gördüğümüz tabloda tabii çok hoşumuza gitti diyemem ama dünden mukayese ettiğimizde spot satışların daha azaldığını görüyoruz SHIB'de. Nispeten biraz daha azalsa bile %60 dolaylarına kadar düşmüş. Daha önce %65 civarındaki satışlar gerilemiş %5 oranında spot satışta, ancak halen çok yüksek olduğunu ifade edeyim. Burada short'un çakıldığını görüyoruz. Long'un ise gittikçe yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Eğer buradaki seviyeler short'un üzerine çıkarsa güçlü bir atak gelebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şurası, şu kırmızı en son tepe noktası yuvarlağı buraya kadar short'u çekmiş. Long da burada şu anda. Eğer buradaki long'un şu sarı yuvarlağı bunun üzerine çıkar ise ve onun üzerinde mum kapanışı yaparsa çok güçlü bir atak gelir ki bakın geçmişte görüyorsunuz hadiseler yaşanmış. Yani şunun gibi bir hadise olmalı. Bakın düşüşlerde de kırmızı atak yapmış. Long'un çok üstüne çıkarak piyasayı aşağıya çekmiş. Bunlar nettir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ne olursa bizim marketimiz yukarı çıkar diyelim. Şimdi öncelikle burada yukarıda ve altta olmak üzere kırmızı ve yeşil bir kanal var. Yeşil kanal aşırı satış kanalıdır ve asıl Aşırı satış kanalının neredeyse dibine gelmek üzereymişiz arkadaşlar ki bu da 1151'i gösteriyor. 1151 dip nokta. Şurada gördüğünüz ortadaki kesik kesik çizgilerin üzerinde yeşil mum kapanış yapmadığı müddetçe ve burada gördüğünüz şu alttaki kırmızı çizgi yeşile dönüp ve yeşil bir şu şekilde sinyal üretmedikçe bir al sinyali var diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi bize trendin aşağı doğru gideceğine dair burada bir öngörüde bulunmuş ve bu 9 Nisan'a kadar devam ediyor ve bu seviyeyi de bize 1058 olarak vermiş. Yani 9 Nisan'a kadar 1058'e düşme, hatta 1045 de diyebiliriz. 1045 seviyesine kadar düşme riskinin olabileceğini ifade ediyor. Evet. Şimdi burada marketin kırıldığını nereden görüyoruz? Bakın net biçimde burada bize gösteriyor. Burası bizim tap noktamız. Tap noktamız neymiş? Nereden gelmişiz? Tabii bu yakın zaman dilimi tap noktası. 9 Aralık'a kadar gidersek daha da üst seviyeleri görürüz. 3346'dan market yapısı bozulmuş arkadaşlar. Ve burada kırmızı bir bulut oluşumu ve hemen ardından yukarı yönlü olan oynaklık, şu gördüğünüz yeşil çizgi volatilite dediğimiz oynaklıktır. Yerini yine bir oynaklığa bıraktı ama güçlü bir şekilde ayı yönünde ve o günden beri de devam ediyor. Bu oynaklık ne zaman başladı? 17 Aralık'ta. Evet, 9 Aralık'taki düşüş görüldüğü gibi burası ve buradan itibaren artık market 9 Aralık'tan sonra kendini toplayamadı ve tüm coinler için geçerli. Buna Bitcoin'de dahil, çünkü o zaman 108 binlerdeydi Bitcoin. Görüldüğü üzere burada baskının oynaklık olarak aşağı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Top noktayı söyledik, dip noktayı da söyleyelim arkadaşlar. 1078. 1078 noktamız dip noktasıdır. 1078'e gelin bilin ki artık dibe geldik. Buradan mutlak surette yer çekim gücüne ulaşan ve sekme kabiliyeti olan bir nesne gibi yukarı yönlü sekecektir. Yani buradan tepki alacağını ifade etmeye çalışıyorum. Ama aynı zamanda da size dip noktasının neresi olduğunu söylüyorum. %90 oranında aşağı yönlü bir baskı, %10 yukarı yönlü bir baskı var. 8 Mart'ta Bize burada ilginçtir, FMI para girişi var demiş. O zaman düşerken bile çıkacağına dair burada bilgiyi bize vermiş arkadaşlar. FMI'da çok rastlayabildiğimiz bir olay değil. Eğer ayın 8'inde alım yapmış olsaydık bugün en azından %15-20 civarında karda olma imkanı vardı. Ama şunu unutmayalım ki FMI halen kırmızı kanal içerisinde. Bunlar erken uyarı sistemleridir. Anında tepki verir ve FMI en fazla da uyumsuzluğa uğrayandır. Yani eğer burası düşerken burası yükseliyorsa burada negatif bir uyumsuzluk söz konusu var demektir. Bilginiz olsun. Tersine hareket eden indikatörlerde mutlaka uyumsuzluk vardır. Ve negatif uyumsuzluklar, hani asıl olan mum kırmızı düşerken destekleme amacıyla kullanılan indikatör tam tersini veriyorsa bize şöyle demek düşer veya şunu anlatmaya çalışır. Burası düşerken burası yükseliyor. Bu olmaz. O bahsedilen hikaye ancak hacimde olur. Hacimde hem düşüşte hem çıkışta her ikisinde de hacim yükselir ama renk değişir. O da bize pozitif veya negatif bir hacim olup olmadığını gösterir. Evet, anlayan osilatörü halen sat formasyonunda devam ediyor. Evet, Elliott Wave dalga teorisine baktığımızda hemen hemen tüm coinlerde gördüğümüz dünkü hareketin artık bir bitiş noktası olduğunu, bugünden itibaren bir çıkış geleceğini gösteriyor. Bu çıkış nereye kadar devam eder? Öncelikle onu söyleyelim. 1385'e kadar devam edebilir ama asıl seviyemiz 1509'dur. Bundan sonraki 1509'dan sonraki kırılım seviyesi 1737'dir arkadaşlar. Artık yukarıya çıktık, yukarılarda kalacağız diyebilmemiz için ise bizim 2498'leri görmemiz gerekiyor. Şu anda trendin %65 civarında olduğunu görüyoruz negatif. Bu bize hem şekil olarak hem bulut yapısı olarak hem de yüzde olarak rakamları burada veriyor arkadaşlar. 0.82 şu çizgi korelasyon çizgisidir. Bitcoin karşısındaki değer kaybını gösterir. İşte düşüşlerin ana nedenlerinden bir tanesi de budur arkadaşlar. Yani doların veya euronun birbirlerine üstünlük sağlamalarını anlatır. Tabii hiçbir zaman için altlar bir Bitcoin'i korelasyon olarak geçemeyeceği için Her zaman altcoin'lerin korelasyonları Bitcoin'den daha düşük olacaktır. Evet, şimdi bakın market yapısındaki bozulmayı burada bize tescillemiş arkadaşlar. Bakın gri bir oluşum gelmiş ve bu gri oluşumun ardından hemen kırmızı bir oluşum gelmiş. Bu da bize tehlikenin gelmekte olduğunu anlatan bir bölümmüş. Ancak ara ara şu çıkışlar insanları tabii ki yanıltıyor ama şöyle geneline baktığınızda siz de göreceksiniz ki burada düşüşlerin devam edeceği net, kabak gibi ortada. Buna da biz Market Structure Break diyoruz. Yani MSB. Evet, order block yani satış blokları buraya gelmişler. Yığılım yapmışlar 1963'e. Eğer siz bunu long'u 1963'lere kadar taşırsanız biz de 1963'te sizi burada bekliyor olacağız. Biz de burada aşağı yönlü itekleyeceğiz demeye geliyor. Aynı şekilde aşağıda da eğer siz short açarsanız biz de sizi 1399'da bekliyoruz. Buradan sizi lik edeceğiz demeye geliyor. Bullish ve bearish olmak üzere, yani İngilizcesinin karşılığı Türkçesi ayı ve boğa sipariş blokları. Kısacası anlamı bu. Ardı ardına iki tane ayı blokları var. Burada short açmışlar. Bekliyorlar. Bunu da söyleyelim. Seviye 1967 arkadaşlar. 1967 seviyelerinde mutlaka satış yiyecek, bilginiz olsun. Tabi bu zaman içerisinde değişebilir. Çünkü buralardan çıkmak kolay değil. Bakın hem burası aynı zamanda yukarı yönlü hareket olmasına rağmen aşırı satış bölgesi ve Elliott Wave dalga teorisinin bir benzerinin işaretini burası da vermiş. Bize demiş ki 1161 ki 1151 verdiydi galiba daha önceki grafik. Aralarında 10 puan var, o bir şey değil. Bakın buradaki asıl sonlanma 1082 diyor. Yani diyor ki ben buradaki boğa bloğu olarak buraya kadar müsaade ederim. Artık burada yoğun gücümle alıma geçerim. Buradan aşağıya da indirmem diyor. Yani bunun izahı bu. Buraya baktığımızda bu bir ısı haritasıdır. Isı haritasında bize net biçimde dün kıpkırmızı olan bu alanların artık gittikçe yeşile döndüğünü gösteriyor. Ancak bunları biz çok gördük. Bunlar yanıltıcı olabilir. Bunlara ben çok fazla güvenmem ama şu andaki durum bu arkadaşlar.
Evet. Şimdi total hacme baktığımızda gittikçe para girişinin çoğaldığını görüyoruz. 82 milyara kadar, 83 milyara kadar çıktı. 2 trilyon 700 milyar. Şu anda tam 1 trilyon kayıp var. Çünkü 1 trilyon ciddi bir para ve 3 trilyon 700 milyardan aşağı geldiğini de biliyoruz. Blok alışlar ve satışlar var. Bu net. Bakın 82 milyar dolarlık bir para girişi var. Bunun 130-140 milyar dolarlara kadar çıkması mümkün. Geçen gün, geçen hafta veya ondan önceki hafta 300 küsür milyar dolarlık para çıkmıştı marketten. Hiç unutamıyorum. Çok dehşet bir paraydı. Total 2'de de 31 milyar. Total 1'in yarısı kadar olmalı. Ancak görüyoruz ki altlarda çok fazla korku hakim. Çünkü insanların çoğu içeride ki bizim kanalımızdaki izlenme sayılarının düşüşü zaten bunu bize gösteriyor. İnsanlar video dahi izlemek istemiyorlar. Haksızlar diyemem. Bu piyasa tamamen artık sahtekarlığa döndü. Total 3'te de 19 milyar dolar para var. Bitcoin hacmi 61.28, altcoin hacmi de 8.49. Tabii bunlar yüzde olarak biri 62 olacak, biri 12 olacak ki altlarda yürüme başlasın. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.